Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuzun içeriği Bulgaristan yolculuğumuz ve Bulgaristan'da yaşadıklarımız deneyimlerle ilgili. Yolculuğumuza 15 Ağustos 2024 Perşembe günü gece 3'te başladık. Sabaha karşı 7.30'da Çanakkale'ye vardık. Yarım saatlik bir kahvaltı molasından sonra sınır kapısına, Kapıkule sınır kapısına doğru yolculuğumuza devam ettik. Size şu bilgiyi vermek isterim. Eğer kendi özel aracınıza gidecekseniz, tabii ki çifte vatandaşlığınız yoksa vize çıkartmanız gerekiyor kişisel olarak. Bunun haricinde de arabanız için yeşil sigorta yaptırmanız gerekiyor. Ne kadar kalacaksanız o süre için. Biz 15 günlük bir yeşil sigorta yaptırdık. Bu da 35 euro tuttu. Bir de Bulgaristan içinde dolaşım yapabilmeniz için bizim Türkiye'deki EGS sistemi gibi Vinet sistemi var Bulgaristan'da. Buna da Vinetka diyoruz. Bundan da ister haftalık, 15 günlük, 1 aylık, 3 aylık, 1 yıllık şeklinde satın alma işlemi yapabiliyorsunuz. Bunu da takipçi yoluyla değil de kendiniz almak isterseniz bu ekran görüntüsünü aldığım BG Toll sitesinden tercihlerinizi yaparak işte arabanızın yolcu arabası, römork, minibüs neyse haftalık, aylık, yıllık neyse geçerlilik süresini de kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Buradan derhal hemen başlatıp ya da ileri süre deyip tarihi seçip bu şekilde başlama yapabilirsiniz. Sınır kapısında da çok yoğun bir kalabalık vardı. Bunun en büyük sebebi de 19 Ağustos Pazartesi günü Almanya'da okulların açılacak olması, bütün gurbetçilerimizin ülkelerine dönüş yoluna geçmesi. Bizim de Türkiye ve Bulgaristan kontrol gişelerine geçmemizi 700 metrelik yolu 5 saatte geçebildik ancak. Çok uzun bir bekleyiş, zorlu bir süreçti. Ama yapacak bir şey yok. Bu dönemde her sene bu şekilde oluyor zaten. Bizim için önemli olan kısmı zaten Krumovgrad'a, Koşukavak'a kazasız belasız bir şekilde varıp tatilimize başlamaktı. Şükür bir sorun yaşamadan vardık. Ertesi günün ilk yaptığımız şey de baniçka yemek oldu. Bunu da Bulgaristan'da bence en güzel yapan yer Mestanlı'da, pazar yerinin kurulduğu yerde, pazar yerinin girişinde gelmiş olduğumuz yer. Bu işin hakkını veren nadir yerlerden. Çok başarılılar bu konuda. Mekanın güzelliği de kaçta gelirseniz gelin sıcak, taze baniçkaları servis ediyorlar. Her an geldiğinizde sıcak baniçka yiyebilirsiniz. Böyle çeşit çeşit çörekler de var. Ama vazgeçilmez olan bence en lezzetlisi de bu baniçka. Özellikle içinde kullandıkları peynir muhteşem.
Burada genelde yanında bozayı tercih ediyorlar ama ben meyve suyu veya ayranla tüketmeyi tercih ediyorum. Queens meyve suyu var burada. Bundan içmek isterseniz de kapağını çevirdiğinizde falınız da çıkıyor. Bir çeviriyle okuyoruz zaten. Falımıza da bakabiliyoruz. Benim burada en çok özlediğim şey ise Spotopçeta. Spotopçeta bildiğimiz burada terbiyeli köfte dediğimiz, sulu köfte dediğimiz şekilde yapılıyor ama sabahları çorba içinde kullandıkları da tel şehriye, bildiğimiz tel şehriye ama piştiğinde böyle makarna gibi oluyor. Gerçekten çok lezzetli yapıyorlar. Bulgaristan'da yemek deyince de akla ilk kebapça geliyor zaten. Bunu da bildik, tanıdık, güvenilir yerlerden yemek her zaman için daha iyi. Biz de bildiğimiz güvenilir yerlerden tüketmeyi hep tercih ediyoruz geldiğimizde. Bu da porsiyon olarak değil, kaç tane yemek istiyorsanız o kadar yiyebilirsiniz. Tanesi bir lefe falan geliyor zaten. 3 tane yiyecekseniz 3 lef öderseniz, yanında isterseniz garnitür olarak salata da veriyorlar. Burada beni hayal kırıklığına uğratan bir tek yemek ne derseniz o da tavuk döner oldu. Bir iki yerde denedik. Yalnız Türkiye'dekiyle alakası yok. Ne lezzet olarak ne tat olarak gerçekten bizim Türkiye'de çok daha başarılılarını yapıyorlar. Tavuk döner yemeği tavsiye etmiyorum açıkçası. Mestanlı'ya da gelirseniz bir Türk olarak gurur duyacağımız Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi var. Önünde de Naim Süleymanoğlu heykeli duruyor zaten. Geldiğinizde muhakkak ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Gerçekten gurur verici bir hayat hikayesi. Allah rahmet eylesin. Hakkı çok alan bir insan Bulgaristan Türkleri üzerinde.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz sayı. 190 kilo.
Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabii benim adıma değil, bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum.
Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum. Saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar bana isim arıyor. Kül sandılar alev oluyor.
Sogar ein Süleymanoglu.
Dünyanın en güçlü adamı, son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, come on, 180 kilo şu anda omuzlarında Naim'in ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden.
Bulgaristan'da Türk nüfusunun en yoğun olduğu şehir Kırcaali. Kırcaali şehrinin %64,5'u Türklerden oluşuyor. Kırcaali'nde çok güzel bir pazar kuruluyor cumartesi günleri. Halk kendi yetiştirdiği sebze, meyve, süt ürünlerini burada satıyorlar. Çok güzel parklar var. Bu gittiğimiz Kültür Park. Burada her gün saat 12 ile 6'da, yani 18'de böyle ailelerin, çocukların binebileceği bir tren var. Komple parkın etrafında ücretsiz bir şekilde 20 dakika süren bir tur attırıyor. Belediyenin hizmeti bu da. Çok güzel bir park. İçinde Survivor park pisti var. Bu da ücretsiz. Bütün aktiviteler ücretsiz. Kafeden yiyecek içecek içerseniz sadece bunlara ücret ödüyorsunuz. Ama Kırcaali'nin en meşhur parkı da Ayılı Park dediğimiz Merkez Park. Çok büyük bir alana sahip. Belediye binası da hemen yanında zaten, Kırcaali Belediyesi. Halkın rahatlıkla gezebileceği, zaman geçirebileceği güzel bir park yapmışlar. Parkın içinde ilerlediğinizde böyle bir alan yapmışlar. Dilek ağacı dediğimiz ama bu dilek alanı artık, ağaç değil. Buraya kilitler kilitlemişler. Çaputlar bağlamışlar dileklerini dileyip. Kilitledikleri kilitlerde de sevgililerin, işte birbirini seven insanların baş harfleri yazıyor. Bir adet olarak burada bunu bu şekilde uyguluyorlar. <laughs> Dilekleri kabul olur inşallah. Parkın ayı heykeli de burada. Maşallah hiç boş kalmıyor başı. Gelen turistler, yerli halk, herkesin bir fotoğrafı muhakkak var bu ayının önünde. Çok eski yıllara dayanan bir heykel. Ta siyah beyaz fotoğraflar bile mevcut, yani araştırdığınızda da görebilirsiniz zaten. Biz de ailecek pozumuzu verdik zaten. Burası da belediye binası. Kırcaali Belediyesi'nin bütün birimleri bu binanın içinde yer alıyor zaten. Parkın hemen içinde. Buranın Kırcaali'nin en meşhur yiyeceklerinden biri de menekşeli dondurması. Çok meşhur burada ve enfes bir şekilde yapıyorlar. Kızım benim özellikle çok istiyordu. Geçen sene geldiğimizde bulamamıştık, yedirememiştim. Bu sefer sözümü de tutmuş oldum. Külahlar da enteresan bir şekilde, bize göre enteresan tabii. Çiftli bir şekilde böyle çift hazneli bol bir şekilde doldurup da veriyorlar.
Ayılı Park'ın içinde bir de Bulgaristan doğumlu bir Türk ses sanatçısı Kadriye Latifova'nın heykeli var. Bu da Ayılı Park'ın içinde mevcut. Kadriye Latifova 30 Mayıs 1928'de Asköy, Bulgaristan'da doğuyor. 500'den fazla halk şarkısı seslendiriyor. Rodopların da bülbülü olarak biliniyor burada. Sanatçı 1962 yılında 34 yaşındayken bir talihsiz trafik kazasında hayatını kaybediyor. Onun anısına da bu heykeli burada yapmışlar. Allah rahmet eylesin diyoruz biz de.
Telgrafın direkleri semaya bakar. O benim güzel gözlerim çok canlar.
Kırcaali'ye geldiyseniz muhakkak görün diyebileceğim bir yerde Kırcaali Tarih Müzesi. Çok görkemli bir bina. Bu eski Osmanlı Medresesi. 1923 yılında yapımına başlıyor. Alk o zaman imece usulü çalışarak, kendi emeğiyle katır sırtlarına malzemeyi taşıyarak 5 yılda 1928 yılında tamamlayabiliyorlar ancak. Ama gerçekten görmenizi isterim. Çok güzel bir bina yapılmış zamanında. Tabi zamanla restorasyon da yapılmış tekrardan. Buraya giriş ücretli. Ücret listesini de çeviri yaparak buraya iliştirdim. 18 yaşından büyükler 7 lef, öğrenciler, emekliler 3 lef vererek buraya girip ziyaret edebiliyorlar. İçeride herhangi bir giriş yaptıktan sonra video ve fotoğraf çekimi kesinlikle yasak. Biz buraya Tarih Müzesi'ni görmeye gelmiştik ama geriye doğru Kırcaali merkeze giderken dikkatimizi bu mekan çekti. Bu da Spartak Arena. Burası 70 yaşında. Kırcaali'nin ikonik açık hava gösteri mekanı. 1954 yılında açılmış. Yıllar içerisinde çok ünlü sanatçılara, konserlere ev sahipliği yapmış. Birçok konser, spor etkinlikleri ve siyasi mitinglere ev sahipliği yapmış. Büyükçe bir mekan. Bulgaristan'da da taksiler Türkiye'deki gibi sarı. Gideceğiniz yeri söyleyerek anlaştığınız ücrete götürüyorlar. Bence Kırcaali'ye geldiyseniz muhakkak ve muhakkak tatmanız gereken bir lezzet daha var. O da pizza. New York pizza. Gerçekten çok başarılılar malzeme açısından, çeşit açısından ve fiyat açısından gerçekten mükemmel bir kalitede.
Kesinlikle gelin, yiyin derim yani. Gördüğünüz gibi her an taze, sıcak sıcak çıkartıyorlar. İsterseniz peynirli, sade, isterseniz sosisli, isterseniz zeytinli, mantarlı çeşit çeşit pizzalar var. 3 lefle 3.20 lef arasında değişiyor fiyatlar. Ama dilimler gerçekten abartılı derecede büyük. Çok güzel ve çok lezzetli. Yanında da böyle ayranlardan alıp birlikte tüketebilirsiniz. Ama gerçekten altı malzeme, üstü malzeme, en üstü yine malzeme, çok bol bir şekilde malzeme kullanmışlar. Ve Bulgaristan'a yazın geldiyseniz, sıcaktan bunaldıysanız da serinlemek istiyorsanız tabii ki deniz seçenekleri de çok bol. Varna'ya gidebilirsiniz, Sofya'ya gidebilirsiniz ama Türklerin yoğun olduğu bölge Mestanlı'yla Kırcaali'nin arasında çok güzel bir tesis kurmuşlar. Bu da Makaza. Günlük giriş yapabiliyorsunuz. Restoran bölümü var, otel bölümü var, villa, bungalov tarzı odalar var. Ücretleri de gerçekten Türkiye'deki tatil imkanlarına göre çok uygun. Ben sorduğumda otel balkonsuz odalar 120 lef günlük, 4 kişilik aile için söylüyorum, 4 yataklı. Balkonlu odalar 140 lef. Villada kalırsanız kendinize ait bölümde 180 lef ve sabah kahvaltısı dahil bir şekilde. 180 lef de bugünün parasıyla 3500 lira yapıyor. 4 kişi için gayet uygun görünüyor. Gördüğünüz gibi girişi böyle, günlük kullanım. Biz havuz için geldik zaten. Günlük kişi başı 10 lef. O da 190-200 lira kadar bir miktar yapıyor. Ama gerçekten tertemiz, güzel. Fiyat olarak uygun, ortam olarak uygun bir yer. Aileler geliyor. Arka tarafta restoran bölümü var. Gidip çeşit çeşit yemeklerden yiyip içkinizi, içeceğinizi içebilirsiniz. Sabah 9'da açılıyor, akşam 6'ya kadar kullanım hakkınız var. Havuz bölümünde de zaten bir kafe bölümü var. İçeceğinizi, dondurmanızı da oradan alıp tüketebilirsiniz. Güzel bir mekan.
Sleazing and teasing, I'm sitting on him. All of my diamonds are dripping on him. I met him at the bar, it was 12 or something. I ordered two more wines, 'cause tonight I want him. A little
Bulgaristan'daki köy evlerinde hala kuyular mevcut. Tertemiz, buz gibi suyuyla gerçekten parayla aldığımız sulardan bile çok daha lezzetli. Bu kuyu 17 metre derinliğinde. Gerçekten tertemiz bir su geliyor ve çok lezzetli. Sanki dolaptan çıkartmışız. İçiyoruz izlenimi veriyor zaten.
Hala bu gelenek devam etmekte burada. Tabii evlerde belediye suyu da mevcut. Sadece kuyulardan su çekilip tüketilmiyor. Normal aboneliğiniz elektrikte, suda Türkiye'de olduğu gibi aylık faturanızı ödeyerek bağlatabiliyorsunuz. Köy evlerinin bahçelerinde de böyle kuru soğanları çürümesin diye askılamışlar. Çok güzel, taze, kendi ürettikleri. Her bahçede de zaten bir mutfak tarzı lavabo mevcut. Dışarıda odun ateşinde de yemekler yapılıyor. Böyle hayvanlarla iç içe doğal bir ortam. Burada da pazar kuruluyor. Крумовград pazarı Cuma günü bütün köylerden insanlar buraya akın akın geliyorlar. Mestanlı pazarı Salı günü kuruluyor. Kırcaali pazarı da Cumartesi günü kuruluyor. Pazarda giyimden yiyeceğe, sebzeye, meyveye her türlü şeyi bulabilirsiniz. Benim dikkatimi şey çekti. Satılan işte bakliyat türü, makarnadır, pirinçtir, deterjandır. Bütün ürünler Türkiye'den getirilmiş. Türk markaları bildiğimiz. Bunları satıyorlar. Zaten eskiden leva ile Türk lirası birebir denk geliyordu. Ama şu an maalesef Bulgar levası Türk parası karşısında 19.70-80'lik bir kur yakaladı. Bu da üzücü tabii. Bu sebeple gidip Türkiye'den çok ucuza alıp gelip burada atıyorum makarnayı 3 leve satıyorlar. 3 lev de yaklaşık 60 lira para yapıyor. Türkiye'den 20 liraya getirtip ticaretini yapıyorlar tabii, gayet doğal. Ama hep bildiğimiz ürünler burada pazarda satılıyor. Normal yetiştirdikleri biberdir, domatesdir, işte sebze, meyve her şeyi de getirip halk burada bu şekilde cuma günleri satıyor. Öğlen 2 oldu mu da bir Allah'ın kulunu bulamazsınız. Sanki anlaşılmış gibi herkes bir anda ortalıktan kayboluyor. Tertemiz bir şekilde kalıyor. Herkes köyüne, evine çekiliyor. Satıcılar, toptancılar. Herkes dağılıyor. Zaten pazar kurulduğunda da dumanlar tütüyor. Çok fazla belli oluyor. Kebapçılar, kızarmış tavuklar bütün şekilde yapılıyor burada. Odun ateşinde. Ayrıca şey dikkatimi çekti. Tavukların kanadını da kesip ayrıyetten satmıyorlar. Türkiye'deki çünkü kızarmış piliçlerde kanadını bile kesip maalesef ayrı olarak satıyorlar. Burada bütün şekilde alıp tüketebilirsiniz. İster paket, isterseniz masalar kurulu. Orada yiyebilirsiniz.
Tabii ki burada da nöbetçi eczaneler var ama en çok hoşuma giden şey de merkezde, kasabada eczanelerin önünde bu şekilde otomatlar var. İstediğiniz saat kapalıysa eğer eczane, nöbetçi eczaneyi aramadan böyle ilk lazım olabilecek gerekli ağrı kesiciler, jeller, merhemler, haplar, ilaçlar bu şekilde ücretini atıp makineden, otomatlardan otomatik şekilde temin edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Dondurma da burada kulübelerde, böyle dondurmacı kulübelerinde çeşit çeşit dondurmalar satılıyor. Halkta talep yoğun burada dondurmaya. Sıraya girip istediğiniz neyli istiyorsanız dondurmayı alabilirsiniz. Tabii Türk lirasıyla kıyasladığımızda 1 kilo dondurma 50, 60, 70 liraları buluyor. Bilmiyorum, burada da dondurma tattık ama Kırcaali'deki Menekşeli dondurmanın yerini gerçekten tutmadı. Yapacak bir şey yok. Cep telefonu için de yurt dışına çıktım, işte yurt dışı tarifesini açtırayım mı, ne yapayım, ne edeyim çok düşünmeye gerek yok Bulgaristan'da. Normal Türk hattınızı çıkartıp A1 diye bir operatör var. Bunun sim kartını alıp konuşma ihtiyacımız olmadı. Konuşma değil ama internet çok lazım oluyor. Kafelerde var Wi-Fi ücretsiz ama biz yine de internet ulaşımı için 15 GB'lık bir ay kullanımlık bir kartı, hazır kartı 15 levaya aldık. Bu da 15 GB zaten 3 kişilik bir aileye, 4 kişilik bir aileye bile rahat rahat yeter. Çünkü paylaşım yapabiliyorsunuz. Bunu da çok dert etmeden yaklaşık bir 300 liraya temin etmiş oluyorsunuz. Bunu da bu şekilde hallettik biz. Bulgaristan'da da tekno marketler var. Burada benim fiyat olarak dikkatimi iPhone 15 Plus çekti. 2099 levaya satıyorlar burada. Bu da Türk lirasına çevirdiğimiz zaman 41.500 liraya tekabül ediyor. Şu an Türkiye'deki fiyatı 68.000 lira. Bulgaristan'daki en ucuz şeylerse alkolle et ürünleri. Carlsberg dörtlü paket fiyatı 4.59 leva. Bu da 91 liraya denk geliyor Türk parasıyla. Şu an Türkiye'de bir Carlsberg zaten 78 lira. Neredeyse bir tane fiyatına 4 tane alıyorsunuz burada. Beck's bira da 8'lisi 9 leva. O da 180 lira gibi bir rakam yapıyor. Gerçekten 4 tane bira alabiliyorsunuz Türkiye'deki bir bira fiyatına burada. Diğer viskidir, rakıdır, bütün alkollü ürünlerde gerçekten Türkiye'nin 3'te 1'i, 4'te 1'i fiyatına buradan alıp tüketebiliyorsunuz.
Bulgaristan'da da büyük marketler var. Bunların en büyük Kaufland Kırcaali'deki. Burada da günlük kampanyalar yapılıyor özellikle alkol ürünlerinde. Bunları takip edip dediğim gibi 3'te 1'i 4'te 1'i fiyatına gerçekten pahalı içkileri bile alabilirsiniz. Ama tabii Türkiye'ye getirmek için de pasaport başına 18 yaşından büyükseniz bir şişe sadece hakkınız var. İsterseniz Free Shop'tan alırsınız, isterseniz marketlerden alırsınız Bulgaristan'dan ama Free Shop eskiye nazaran çok daha pahalı şimdi. Onun için Bulgaristan'daki marketlerden alıp götürmek daha mantıklı. İçkiye nazaransa gıdalar Türkiye, Türk lirasına göre çok pahalıya geliyor. Bir tane cips bile 90 liraya geliyor ki Türkiye'de 40 liraya falan 45 liraya maksimum bu cipsleri temin edebilirsiniz. Onun için mantık çerçevesinde alışveriş yapmak gerekiyor. Kıyaslamaları çok iyi yapıp zarar etmek istemiyorsanız ona göre alışverişinizi yapabilirsiniz. Marketlerde özellikle Fanta'nın böyle çok renkli hallerini gördüm ben. Türkiye'de olmayanlar da var burada tabii. Mavi olsun, kırmızı olsun, sarı olsun. Değişik değişik Fantalar mevcut burada. Konservelerde de değişik böyle közlenmiş değişik türde çeşitlerde konserveler de mevcut. Ama tabii ki biz Türk halkı olarak ne gerek var diyoruz. Her şeyi, kış hazırlığını kendimiz evde yapıyoruz. Ama işte tecrübe oluyor. Değişik değişik tatlar, renkler, çeşitler. Gezmesini seviyoruz zaten. Deneyimlemiş olduk hepsini. Burada özellikle bira, çeşit çeşit bira var. Hani böyle bin bir çeşit deriz ya, o şekilde marka marka ve 1,5 litrelik, 2 litrelik pet şişelerde de mevcut. Su gerçekten biradan daha pahalı burada. Yarım litrelik 50 cc su 1 lef ama 0,69 lefe Alman biraları bile mevcut burada. Hani nasıl söyleyeyim, 20 liraya yarım litre su alacağına 13 liraya bir bira içebiliyorsunuz. O kadar ucuz biralar. Tabii ki bana soracak olursanız Carlsberg içmeyecekseniz Prinsko 1, Zagorka 2 derim geçerim.
Bizi buradaki aile dostlarımız Kremen diye bir bölgeye getirdiler. Burada da Kremen Otel var zaten. Tam nehrin kıyısında, doğayla iç içe. Hatta nehrin içinde iki tane böyle balık havuzu yapmışlar. Balık çiftliği gibi. Burada tatlı su balığı yetiştiriyorlar. Konaklayabiliyorsunuz da otelde. İsterseniz gelip kahvenizi, aperatifinizi de tüketebiliyorsunuz. Gerçekten doğayla iç içe mükemmel bir yer. Gelirseniz kesinlikle tavsiye ederim. Konaklamak da çok uygun fiyataydı. Yani kişi başı 1000 liraya bir gün konaklayabilirsiniz. Tabii her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu tatilimizin de sonu geldi. 10 gün güzel vakit geçirdik. Gezdik, dolaştık, eğlendik. İnşallah seneye de Allah tekrar nasip eder. Değişik deneyimlerimiz olur. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız bizi memnun edersiniz. Çok teşekkür ederiz. Daha güzel yerler, daha güzel tatiller sizlerle olsun inşallah.